Malkovic'in nasıl Sümük Kutusu nasıl Moğolları bertaraf edip de bir daha kendi çantamda mahvetti bunları. Ya, biraz Alman demek. Sayfa nerede tam olarak hatırlamıyorum da. Eğitim durumum ilkokulu bitiremedim. O dönem benim çocuk olduğum dönemlerde, çünkü o dönemlerde okula gitmek bayağı zordu. 15-16'ya gelene de kadar ilkokul 3. sınıf kitaplarımı sakladım yanımda. Ondan sonra okumaya meraklı biri olduğum için sürekli merak ediyordum. Türkiye niye bu duruma geldi o dönemlerde, ne oldu, neyi olmadı. Bu hepsi o dönemdeki işte sene 90'lı yıllarda terör yüzünde okumadı. Çünkü her yerde öğretmenler katlediliyordu. Öğretmenler şehit edilince okullar da kapalı oluyordu. Bizim de okula gitme imkanımız olmuyordu. O yüzden okuyamadık. Ama okumaya hevesli olduğumuz için işte bu şekilde kendimize <laughs> bunları teselli ediyoruz. Burada 600 kitaba yakın var. Hevesli olan arkadaşlarım vardı. Biraz hediye ettim onlara okumaları için. Daha da yükseltmeyi düşünüyorum. Ya zaten sipariş ettim de daha gelen kitaplar da vardır. 26 tane çocuk var. Büyüğü 15 yaşlarında. Genelde çocukların olduğu bölümde mesela gündüz ya da akşama doğru, gündüz ya da öğle vakitleri yani bir araya aile geldiği zaman ben hani zorlama yapmıyorum. Beni örnek alsınlar diye genelde kitapları elime alıyorum. Oturuyorum orada. Çocuklar da bakıyor.
Öyle alıp onlar da ilgi veriyor. Yani desem benim gibi ilgi veriyor, daha çocuktur vermiyor ama onlar da ilgi veriyor kitaplara, göz gezdiriyor. Ve kitap okuduğun zaman devleti daha çok sevmeye başlıyorsun. Kitap okuduğun zaman devleti ne şekilde daha güçlendirmek için düşünmeye çalışıyorsun. Kendi çocuklarına da öğretiyorsun. Benim bir yıl içinde okuduğum kitap, mesela bazen ayda 10 tane kitap okuyorum. Eğer fazla çalışma mecburiyetinde kalmasam. Bazen oluyor, ha ben okul okumadığım için, teröristten dolayı okula gidemediğim için şimdi bir öğrenciyle normal benim gibi birisi dili aynı olmaz okumakta. Mesela siz bir kitabı, örneğin bir öğrenci bir kitabı bir haftada bitirirse ben de biraz dil ağırlığından onu 15 günde bitiririm örneğin, yani yaprağına bağlı. Ama bir kitabı da tuttum bitirmeden bırakamıyorum. Mesela aşağı yukarı ayda bazen 10 kitaba çıkıyor, 15 kitaba çıkıyor, bazen 5 kitaba da iniyor. Beni eğitimden mahrum eden kişiler Allah hakkımı bırakmaz. Terör belasından dolayı biz gidemedik işte okullara. Askere gittim, tarih kitapları vardı. Fransızları bize örnek gösteren bazı kişiler, yandaş kişiler diyelim. Öve ve bitirmedi. Bakın Fransa kendi tarihinde 1,5 milyon Cezayirliyi şehit etmiş. Şaşırdım. Ben dedim araştıracağım örneği. O zamandan merakım başladı. Yerine şeref yapıp girmedi o küçük işler. Çünkü büyük adamın yeri yani var. Biraz kitapları ağır demiştim.
Ağır demiştim bize.